Altı koca göbekli altı. Ha. Evet, doğru. O da altı. Efendim. Altı koca göbekli altı. Ha. Evet, doğru. O da altı. Efendim. Altı koca göbekli altı. Ha. Evet, doğru. O da altı. Efendim. Altı koca göbekli altı. Ha. Evet, doğru. O da altı. Efendim. Altı koca göbekli altı. Ha. Evet, doğru.